Sahil güvenlik eşliğinde mi geldin İsmail?
Abi gerçekten o hale gelecek. Çünkü dalgaların üzerine mücadele verdik. Kendimi birdenbire Kos Adası'na giden mülteci gibi falan zannettim yani.
Var.
Ben elimi burada cebime attığım kadar hayatımı hiçbir yere atmıyorum.
Öyle mi?
Cebinden çıkarmıyorum desene.
Elim cebimde geziyorum hatta öyle söyleyeyim.
Sadece cebinde de gezmiyorsun sen.
1,5 gündür buradayım, Candaş'la muhabbet ettiğini görmedim. Yani bir muhabbet arkadaşlığınız yok. Ben bile Candaş'la daha çok konuşmuşumdur.
Evet.
O da işte paramı ver falan.
Sanmıyorum. Sanmıyorum. Sanmıyorum.
Mesela safari. Safari'ye gitmek isterim.
Ben hiç istemem abi.
Aslan böyle üstüne doğru koşsa, sen kafesin içinde böyle al, yani <laughs> Abicim tatil yapacak kadar zengin değilim ben.
Habire stres ya.
Çalışmak zorundayım. Hayatımı devam ettirmek.
Ne kadar zenginsin abi? Yat alacak kadar mı?
Hanımefendiler, beyefendiler, Can Yılmaz'la Geri Vites'e hoş geldiniz. Huzurlarınızda Can Yılmaz.
Teşekkür ederim. Bozcaada'nın bir evvelki belediye başkanı Can Yılmaz'dı.
Hayır abi, alakası yok.
Şu andaki belediye başkanım Can Yılmaz.
Hakan Yılmaz.
Hakan Yılmaz daha.
Hakan Can Yılmaz'dır.
Tamam, hoş geldiniz arkadaşlar. Bozcaada'dan, Bozcaada stüdyolarından.
Madame Niça'dayız abi.
Evet, Madame Nietzsche. Onu illaki söyle demiştin.
Söyleyelim evet.
Belli bir miktar ödeme alındı belli ki.
Arkadaşlarımızın yeri burası.
Madame Nietzsche.
Abi kalan kısmını da arkada meyhaneci arkadaş tamamlayacakmış. Yani böyle <laughs> oraya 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 kırıyorlar.
Onu da söyleyelim. Battı balık mıydı?
Evet. Ha?
Battı balık.
Batmadı işte öyle değil.
Çok güzel yemekleri var. Üzerine konuşmak bile istemiyorum. O kadar güzel yani.
Sağ ol Can abi.
Evet, bugünkü konumuz tabii ki yazlık sayfiyelikle ilgili bir şey. Bulduğumuz konu Çeşme, Bodrum gibi beldelerde hareketli bir tatil yapmak mı? Yoksa şu anda bulunduğumuz Bozcaada, Cunda gibi daha hafif sayfiye yerlerinde tatil yapmak mı?
Hafif derken?
Daha böyle gürültüsüz, patırsızsız, trafiği falan olmayan.
Hafif meşrep. Ne trafiği yok. Burada trafikte yürüyemiyorsun ya.
İsmail dur ya, oho.
Yine bak hemen
<laughs> Ayrıca İsmail sen ne trafiği yaşadı ki? Ha, sabah Zodyak'la geldin gece 2'de, tamam.
SAT komandoları getirdi İsmail'i.
Evet, İsmail biraz zorlu bir mücadeleden sonra adaya ulaşabildi. Yani yaklaşık 46 seferin olduğu sefer kaçırıp gece botla, Zodyak'la getirdiler. Sahil güvenlik eşliğinde mi geldin İsmail?
Abi gerçekten o hale gelecek. Çünkü dalgaların üzerine mücadele verdik. Kendimi birdenbire Kos Adası'na giden mülteci gibi falan zannettim yani.
Ama tabii saatte 20 kilometre hızla karayolundan yola çıkarsan böyle olur.
45 dakikada buraya geldik. Yani o karşı kıyıdan buraya 45 dakikada.
Sen İstanbul'dan buraya nasıl 12 saatte gelmeyi başardın? Normalde Kars'a gidiliyor.
12 saatte gelmedim.
Evet, Kars'a gidiyor.
12 saatte gelmedim abicim.
Ama tabii mola çok veriyor. Çocuk var.
6. Ya çocuk var bizde.
Ha.
Devamlı çişi, kakası.
Pişman sen
İsmail bile yavaş kullanıyor abi,
Hayır,
yapmasaydın abi, bana mı şikayet ediyor?
yavaş.
ben gayet güzel.
Çocuk var bizde diye şikayet ediyor.
Hız sınırlarını asla geçmiyor.
İsmail şoförlüğü yeni olduğu için yavaş kullanıyor.
Evet.
Ama İsmail abinin bir yere geç gelmesine niye şaşırıyorduk ki zaten biz?
Evet Koraycığım, sen de başlayalım.
Kardeşim ben geç geldiğimde ne oldu? Erken mi başladı sanki?
<laughs> Hayır, konu o değil ki abi.
<laughs> Yani.
Sen bugün yola çıksaydın yarın buraya gelirdin.
Ben bugün de yola çıksaydım gene yetişiyormuşum.
Evet.
Yarın gelirdin sen.
Ha? Evet.
Senin öyle mi?
Gerçekten yetişiyormuş.
Evet.
Ya inanıyor musun buna gerçekten?
Koray sen de başlamak istiyorum. Senin dün bir performansını gördüm.
Lütfen abi. Ne konuda?
Çılgınca dans ediyordun. Bana kalırsa tatil denen şey oturup böyle dinlenmek değil midir?
Çılgınca değildir.
Niye hoyratça kendini yordun?
Ben öyle bir tatil yaşamak istemiyorum o yüzden.
Nasıl yaşamak istiyorsun? Senin için tatil ne?
Ben sayfiye bir yerde çok eğlenerek tatil yapmak istiyorum. Yani fiziki koşulları rahat, eğlencesi zıvanadan çıkmalı.
Evet, kolun başın her tarafın oynuyordu dün.
Esas Gökhan çok iyi değil miydi?
<laughs> Dilimin ucunda ama evet, Gökhan da çok iyiydi. Çok küçük figürlerle, yani minimal hareketlerle içten içe oynuyordu.
Tabii.
Yani içine oynuyordu.
Tabii. İçime oynarım ben abi.
Evet, içine oynuyordu.
İçine oynuyordu.
İçine doğru. İsmail sen tabii yetişemedin. Zaten ben 4 dakika falan kaldım. Dayanamadım o gürültüye. Kaçtım. Candaş sen de böyle patırtılı kütürtülü eğlenme mi seversin yoksa sakinlik mi seversin?
Evet. Patırtılı kütürtü eğlencesi.
Yani oynamak, atlamak, zıplamak.
Ben patırtı kütürtü seviyorum abi.
Ha.
Genel olarak yani patırtı kütürtücü.
Gökhan sen de mi bu tarz bir eğlenceyi seversin? Hareketli bir... Mesela ben öyle bir şey sevmem. Benim sevdiğim dinlenme. Yani tatil dediğin şey bir nebze olsun dinlenmedir ya. Kuma uzanıp dururum yani.
Abi biz durmaya bayılıyoruz zaten.
Evet.
Burası durulabilir bir yer.
Siz duruyor musunuz?
Duruyoruz.
Durduğunuzu ben hiç görmedim.
Akşam şöyle 1,5 saat falan hareket var burada. O da Madame Niça'da var. Onun dışında durma.
Peki yaklaşık 5 Temmuz'dan beri buralardasınız. Dinlendin mi?
18 Temmuz. Çok dinlenemedim.
<laughs> Ama onunla alakası yok onun.
Kafanda bazı soru işaretleri. Kafanda bazı soru işaretleri oluştu değil mi tatille ilgili?
Tatille ilgili ve soru işaretlerim var.
Yani neden buradayım? Neden Bozcaada'da? Neden Bodrum'a gidemiyorum? O kadar zengin değilim. Öyle şeyler mi düşündün?
Abi hiç onun dışında daha az içsek mi düşüncesi oluşuyor bende genelde.
Ha.
Bir bil bakalım ne yapmıyoruz.
İsmail sen mesela Bodrum'da olmayı ister miydin? Bozcaada'da da olmaktan.
Abi isterdim de burada da olmak isterdim.
Burada.
Ben 2014'te buraya Eylül ayında kendim ya böyle bir ada var gidip göreyim diye geldim.
Kendim derken kendi imkanlarınla geldin.
Kendim imkanlarımla.
Yani Candaş'ın sponsorluğunda değil.
Ben öyle Madame Nietzsche yatağımı verecek. <laughs> Efendim battı balık akşamları yemek verecek. Öyle değil. Bizim kendi imkanlarımızla geldik. O zaman burada çok ucuz bir otelde kaldım 2014 senesinde.
Battı balık.
Keşke o zaman ev alsaymışız. Şimdi burada otele bile
<laughs>
Evet.
kalamıyoruz yani.
Konu evden çıkılamıyor.
Program İsmail'in burada ev almasıyla ilgili. Buradan Adalılara sesleniyorum.
Tabii tabii. Tamam.
<laughs> Yani yeni belediye başkanı yüklenmeyin.
İsmail'e bir ev.
Belki imar planı falan yapar. Bir şey olur yani.
Bir ev, bir tarla.
İsmail'e güzel bir yer.
<laughs>
Küçük bir tarla da olabilir. Tarlayı sen imar
Tarla yok abi. Burada kurt iner, kuş iner. Uğraşamayız öyle.
barışıyla arsaya çevirtirsin.
Nereden inecek abi?
Halledersin.
Yani
Burası ada ya.
Ada ya burada.
Ada abi, burada nasıl kurt inecek?
<laughs> Yüzmesi lazım.
domuz gelir, bir şey gelir yani burada.
Gelemez. Yüzen domuz.
Nasıl gelemez ya?
Yok, gelemez.
Adada olması lazım ya.
Yok burada yani. Yok burada.
Hani.
Candaş sana bir şey soracağım. Yanındaki arkadaş, sen mahiyetinle gezdiğin için bu soruya daha iyi...
Diyor ki domuz yok, sadece tilki var. Sanki çok iyi bir şey duyuyor da yani.
Tilki tamam canım, tilki ise bir şey yok. Sen kalabalıkla gezerken burası senin için daha mı uygun bir sayfiye yeri? Yoksa mesela Alaçatı'ya mı gitmek istersin bu kalabalıkla?
Yani ben hep aynı insanlarla, arkadaşlarımla beraber zaman geçiriyorum.
Senin için mekan değil, yanında bulunan arkadaşlar önemli yani.
Hayır.
Evet, doğru. Gökhan'la Alaçatı'ya gitsen ne? Bozcaada.
Valla bir kere gittik.
Evet.
Çok komik. Hatta Koray da geldi.
Nereye gitmişsiniz?
Alaçatı'ya gittik.
Bence Koray bozdu işte.
Koray'a dedik ki biz şimdi çok sarhoş olacağız. Sen bize sahip çık. Tabii ki abi dedi. Siz benim abilerimsiniz. Sahip çıkarım. Bir yere gittik mekana. Mekanda bir ara bir Koray'a baktım. Gökhan'a baktım. Hep bizden önce sarhoş olmuş.
Ama onun canı ne ki adam? Bir yudumluk canı var yani.
Bunu yaptım, 24 yaşındayım zaten abi.
Evet.
Çok oldu.
10 sene öncesi falan.
Yani Koray'a güvenmek hata. Mesela bana güvenebilirsin. Ben içmem. Sonsuza kadar bana güvenebilirsin. Sırtımda taşırım, yatağına yatarım, pikeyi üstüne örterim.
Kusturur musun abi?
Yok, o kadar da değil.
Onu yapar.
<laughs> O niye abi?
Ama ertesi günde bu yaptıklarımı söylerim.
Öyle mi?
Bıktırırım. En son abi yeter dersin ya.
Bir şey soracağım sana. Denize girme kısmı ile ilgili benim çok ciddi bir sorunum var.
Benim de.
Ne benimki biliyor musun?
Ne?
Abi ben kumda denize giremiyorum. O kum plajlar var ya.
Ha. Taş mı istiyorsun sen?
O kumlar böyle ayağımda mayağımda falan sinir oluyorum yani.
Ben de köpek balığından korkarım.
Pek konuyla alakası yok ama.
Yani dalıyorum ya, karşıdan geliyormuş gibi bir his oluyor.
Sen kaç metreye dalıyorsun abi?
Yarım metreye kadar.
<laughs>
Ya kaç metre? Şimdi burada 30 metre dememi bekliyorsun ama beni o tuzağa düşüremezsin.
Evet. Tamam.
Ayrıca o gözlüklerle kendini kamufle etmen de hiç hoş değil. Sen Gökhan'sın, görüyorum.
Abi güneşte kalıyorum ben şu an o yüzden.
Ha, anladım. İsmail sana sorayım. Sen arkadaşlarınla mı tatil yapmak seversin?
Tek bir tatil modelim yok abi yani.
Evet.
Arkadaşlarla gittiğim tatil de var. İşte eşimle gittiğim tatil de var.
Arkadaşlar dediğim bu arkadaşlar değil.
Hayır değil. Ama burası benim gittiğim diğer tatil yerlerinden başka bir yer yani. Burası tipik <clears throat> şey değil.
Anladım. Evet, İsmail'e bir yer verin. Gelin İsmail'e bir yer kampanyasına siz de destek olun. Bozcaada'da 40 metrekare bir yer de o.
Bak bu arada Bozcaada'yı tanınan bir yer haline getiren de gazeteciler. Eskiden, şimdi değil.
Eskiden, evet.
Eskiden hatta o ilk gelenlerden biri Uğur Dündar. Uğur abi 1980'lerde burada yerleşiyor. Daha sonra Haluk Şahin.
O zaman Uğur abinin burada çok yeri vardır.
Yani buranın böyle yönü var ama ya burada denize girmek, tatilin deniz haricindeki bütün boyutları var burada. Burası küçük mahalle gibi abi.
Mesela,
Evet.
Esnaf tanıdık, herkes tanıdık.
ha, o zaman siz de yani Candaş Tolga'yı da bir gazeteci sayarsak
Ama tanıdık diye ucuz değil yani. Bayağı da geçiriyorlar benim gördüğüm kadarıyla. Hiç öyle, evet
O zaman şöyle açılalım, arkayı
Candaş
yani.
çeksinler kamerayı tamamen.
<laughs> zoom yapabilir miyiz arkaya gözlüklü arkadaşlar?
Hiç öyle dosttur, arkadaştır, acıma macıma yok. Ama tanıdık.
Yok, ben dün mesela hesapları çok makul buldum.
Hani sana ödememişsindir zaten.
Hiç ödemedim bile yani. Evet, onun için hayırlı işler dedim, gittim.
Ödememişsindir yani.
Bence gayet makul hesaplar.
Bir de bu adam abi bir şey yani mesela bu türden bir tatil konsepti Türkiye'de çok az yerde var. Cunda'ya bir şey diyemiyorum. Belki bir kere gittim ama fikir yürütemiyorum.
Orada tabii battı balık yok. Mesela Candaş, sen burada seni çeken, hiç kimsenin elini cebine attırmadan hayırlı işler deyip gidebilme rahatlığın mı?
Hiç öyle bir şey yok burada.
Var.
Ben elimi burada cebime attığım kadar hayatımın hiçbir yerine atmıyorum.
Öyle mi?
Cebinden çıkarmıyorum desene.
Elim cebimde geziyorum hatta, öyle söyleyeyim yani.
Niye?
Niye beleşçi miyim ben abi? Hiç öyle bir şey istemem ben.
Sadece cebinde de gezmiyorsun sen.
Öyledir yani. Öyle zannediyorum.
<laughs> Evet. Kısa bir aradan sonra devam edelim.
<laughs>
İsmail, sen geçenlerde bir tatil yapmıştın.
Yönetmenim beni uyardı.
5 yıldızlı otelde
Yine mi?
Evet, düzenli olarak gidiyorum oraya.
kapıdan bile çıkmadan bir tatil yapmıştın.
Doğru. Doğru.
Fix menünün hani böyle şey hepsi bir arada.
Doğru.
Neydi onun adı, neydi?
Tam pansiyon. Tam pansiyon. Tam pansiyon.
Her şey dahil.
Her şey dahil. Ben tabii bilmediğim için.
Evet, doğru. Doğru.
Her şey dahil gittin. Çocuk dondurmayı düşürdü, hemen bir yenisini verdi.
Doğru.
O mu seni daha çok cezbeder yoksa Candaş'ın ısmarladığı bir tatil?
İkisi de hayır. Ben Candaş'ın ısmarlı tatile gelmiyorum. Candaş'ın muhabbetine geliyorum. Yoksa ben Candaş'ı tatile çıkarırım yani.
Ama ben 1,5 gündür <laughs> 1,5 gündür buradayım.
Ben de hani göstermiyor olabilirim. Göstermiyor olabilirim, çıkarırım.
Candaş'la muhabbet ettiğini görmedim. Telefonla onu oynadın. Hiç ikinizi muhabbet ederken görmedim. Yani bir muhabbet arkadaşlığınız yok. Ben bile Candaş'la daha çok konuşmuşumdur.
Evet.
O da işte paramı ver falan.
Sanmıyorum. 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 Seni buraya sadece getiren para.
Evet. Bir de Bozcaada'nın tarihi güzellikleri.
Tarih güzellik olarak benden bahsediyorsun sanırım.
Koray sana soracağım.
Can abi Bozcaada ile ilgili çok önemli bir sıkıntı var. O da
Ne?
Bu arada bir şey diyeceğim.
şu.
Ne?
Özür dilerim kesim. Şimdi bak ben Bozcaada'ya geldiğimde abi Candaş mandaş yok. Candaş var, tanıyorum Candaş'ı da. Ben buraya geldiğimde Candaş da burada yok yani.
Yani adı duyuluyor piyasada. Candaş da geliyor abi.
Hayır, ben onu o zaman postadan tanıyorum.
Ha.
Ben gelmişim. Bak öyle bir tesadüf ilişkimiz var yani. Ben geldim buraya böyle sıkıntılı bir zamanımda. Ulan dedim cennete düştüm. Acayip bir şey. O zaman ben Allah rahmet eylesin. Şeye tanıştım. Bizim pastaneci
Tarih abi.
Tahir abi.
Tahir abiyle tanıştım.
Evet.
Tahir abi ahbap olduk, benim hemşerim falan. Ben o zaman burada her şeyin reçelinin yapılabildiğini gördüm. Burası böyle bir yer.
He ya.
Ulan patlıcanın reçeli mi olur diyorsun.
Evet.
Patlıcan, ısırgan otu, domates, kapya biber, tuhaf tuhaf şeyler.
Evet, İsmail geliyor, pastaneciyle tanışıyor. Candaş geliyor, battı balıkla tanışıyor.
Hayır abi bir şey diyeceğim. <clears throat> O yaz Candaş Kafa Dergisi'ni çıkarmaya karar verdi.
<laughs> Evet, beni arıyor fellik fellik.
O Eylül ayında. Ben de Eylül'de gelmişim. Eylül'de burada hava <laughs> yani. Kafayı çıkaramıyoruz. Tatile geldik. Dedi ki bir yazı verir misin? Ben o sayıda ilk yazdığım yazı Bozcaada üzerine. Ve Kafa'nın ilk sayısı.
Evet.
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 Hikaye öyle başladı.
10 yıl olmuş.
Evet.
Tam 10 yıl oldu.
Tüylerimiz
Evet.
Çok güzel anlattın lan.
diken diken oldu. Demek ki Bozcaada'nın Bozcaada olmasına İsmail'in katkısı büyük.
Evet. Tam 10 yıl oldu.
Bu arada yeri gelmişken Tahir amcayı da
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
analım. Allah rahmet eylesin.
Buradaki Kafa Kafe'nin de sahibiydi aynı zamanda.
Evet ve Bozcaada tarihinin gördüğü en düzgün, en şahane esnaftı kendisi.
Evet. Evet. Bir esnafımız daha var düzgün. Tam arkanda oturuyor.
Cenk.
Elleriyle yediriyor derler ya adeta, o <laughs> yediriyor. Bir baktım eli burada duruyor.
Ya
Abi dur. Koray sana sorayım.
Evet abi.
Bu arkadaş grubunun dışında başka bir arkadaş grubuyla başka bir tatil beldesine gidip eğlendiğin oldu mu hiç?
Hiç olmamış olabilir biliyor musun abi?
Lan nasıl olmadı oğlum?
Hepi topu bu yani.
Sen manyak mısın? Nasıl olmadı ya?
Bu 5 kişi yani.
15 senedir her tatili beraber hep buraya gelmiyoruz ki. Marmaris'e gittik.
Hayır, başka arkadaş dedim, başka.
Abi başka arkadaş grubuyla.
Kestik.
Başka arkadaşlarla. Sizden
Anlamamışım tamam.
Ha olmadı işte.
başka arkadaşı yok demek ki.
siz burası dışında bir yere mi gittiniz?
Ya arkadaş, senin bu gruptan başka arkadaşın yok mu?
Çok var.
Niye onlarla gitmiyorsun?
Bir tanesi, ikisi burada geldi.
Onlarla gidemezsin çünkü onlar elini cebine atmak zorundasın.
<laughs> Sonra olabilir. Bak bu iyi bir seçenek. Sen olsan öyle yapmaz mısın?
Candaş Tolga'nın en büyük özelliği gerçekten misafirlerine çok bonkör davranır. Elini asla cebe attırmaz.
Evet.
Ben ıslak mendil almak için elimi cebime attırdım, orada bile tuttu. <laughs> Yani gerçekten O konuda şeydir.
Sen de olsan öyle yapmaz mısın abi?
İsmail, çocuklu tatile ne diyorsun? Nasıl bakıyorsun?
Asla sallamadım.
Sıcak bakıyor musun?
<laughs> Onu bence Senem'e soralım mesela İsmail'in çocuklu tatilini.
Gayet güzel.
İsmail'in kaldığı otel tarihinde ilk kez bir yaşını henüz tamamlamış bir misafire ev sahipliği yapıyor.
Evet. İsmail'in ben...
Biz burada deneyime biraz kapalıyız abi. Biz adanın arkasını mesela Candaş abi.
Evet. Ne denemek istiyordun da sen mesela burada?
Ne bileyim abi, adanın koyuna moyuna gitmiyoruz mesela.
Ya biz geçen sene sizle bir denize gittik yine Bozcaada'da. Geldiniz. O canım abim diye sizi karşıladı bekçi.
<laughs>
Böyle baktınız, geri döndük sonra. Niye gittik? Ne oldu? Bir patates mi yiyecektik?
Abi bunlar için ada iki tane sokak ya.
Evet.
Battı balığın sokağı, Fener'in sokağı.
Peki Candaş, şöyle bir tatil yapmak ister misin? Mesela Koray'da da bir bisiklet var, sende bir bisiklet var. Bisikletleri ağzına kadar doldurdunuz. Hadi bakalım Koray, ver elini Alaçatı falan, öyle şeyler yapmak ister misin?
Hiç istemem abi.
Koray'la olduğu için mi, bisiklet yüzünden mi?
Alaçatı olduğu için abi. Ayrıca bisiklet olduğu için.
Abi Alaçatı'da bisiklete binemezsin ki Can abi.
Ha. Mesela bunu kimle yaparsın?
Ha?
Ha?
Alaçatı'da binemezsin bisiklet.
Hayır canım, Alaçatı'ya kadar bir git, otoparka koyarsın.
Peki Gökhan şeye benzemiyor mu şu an?
Ya hiçbir şeye benzemiyor.
Batman'in Robin'i var ya, Robin.
Bir mücadelesi var sadece. Birine...
Alaçatı'da
Aynı Robin değil mi şu gözlüklerle?
Gökhan, sen Gökhan Dağıstanlısın. İşte gözlük takarak, sakal bırakarak değiştiremezsin kendini.
Abi birazdan güneş gittiği an çıkaracağım.
Ama sende bir çökme var ya Gökhan. Bak eskiden, valla bak eskiden o gömleği ta böyle göbeğine kadar açardın. Şimdi bir tık şey yapmışsın.
Bir düğme yukarı aldım abi.
Sizde öyle bir şey var Candaş. Mesela Koray'da da var. Niye böyle gömlek ilikleyemiyorsunuz?
Ne var abi?
Yakışıyor abi onlara, çok güzel.
Kim diyor abi bunu? Mesela biri mi söylüyor?
Yaz. Hayır yaz bir de ya, yani yaz giyinmektense daha böyle şey olmak lazım ya.
fresh.
Ne? Fresh.
Hayır.
Gibi.
Daha abi. Yani
Abi yaz geldi mi iki düğme.
Yani bunu diyen kim mesela? Abi size buraya kadar açmanız size çok yakışıyor diyen kim?
kimse demedi abi. Buna gerek var mı? Aynaya bakabiliyoruz ya.
Kimse demediğine göre yapmayın.
Ne münasebet abi?
Bozcaada'yı Koray sana sorayım. Gökhan'a sormayacağım. Bozcaada'da yeni arkadaşlar edinmek için bir fırsat olarak görüyor musun yaşadığın günleri?
Evet, bizim burada bütün Bozcaada yerlisi de bir şekilde samimi olduk.
Yeni gelen misafirlerle arkadaş olmak.
Yani samimi davranıyorlar size ama pek arkanızdan öyle şey konuşmuyorlar
Esnaftan
Sen konuştun mu?
yani.
bahsetmedim abi.
Ha?
Yeni gelen, tekneden, vapurdan yeni inenlere bir merhaba, hoş geldiniz.
Abi bunlar
Ben de Bozcaadalıyım.
Yok. Hayır yok.
Bozcaada'da çekirge sürüsü gibi abi. Sokağa öyle eğiliyorlar.
Yok.
İsmail, kesilecek şeyler söyleme.
Yok, biz burada zaten arkadaşlarımız bizim buraya misafirliğe geliyor. Onlarla vakit geçiriyoruz zaten.
Gördüm. Bir midibüs adam geldi.
Evet.
Yani ne diyorsunuz? Biz Bozcaada'dayız. Koşa koşa gelin mi diyorsunuz?
Evet, ben diyorum mesela.
Allah Allah.
Beraber eğlenelim. Kötü mü?
Demek ki siz kalabalığı seviyorsunuz.
Suyu soğuk abi.
Suyu mu soğuk?
Bozcaada'nın.
Su var mı Bozcaada'da? Yani halka yetecek kadar su var mı?
Var ama suyu çok soğuk.
Yani bu kadar nüfusu çeker mi?
Yok.
Şu kanalizasyon karışan yer orası mı?
Ya. <laughs>
Abicim suyu çok soğuk. Bak ben söylüyorum, bu kadar yıldır Bozcaada'ya geliyorum.
Evet.
Bakanlar Kurulu kararıyla buranın deniz suyunun 5 derece yükseltilmesi lazım.
O ne demek ya?
Bakanlar Kurulu kararı hem de.
Su sıcaklığı 5 derece yükselsin, buradaki turisti görsen.
Deniz suyunu. Evet.
Doğru söylüyor.
Ama halk belki de, burada yaşayan var mı bilmiyorum. Halk belki de turistten memnun değildir.
Abi buradaki halk zaten çok turist de sevmiyor.
Ha.
Ama bu halkın kaç kişi olduğu tartışılıyor şu an tabii, o kadar ya.
Aynı Barcelona gibi.
Bir 50 kişi var turist sevmeyen.
Gökhan, sen Bozcaada'ya gelirken Candaş götürüyor diye mi geliyorsun, yoksa yaz olsa da Bozcaada'ya gideyim diye bir heyecanın var mı?
Abi ikisi de var. Candaş'la beraber biz tatil yapmayı çok seviyoruz. 10 seneden fazladır yapıyoruz.
Candaşsız bir tatil düşündün mü hiç?
Ya bir yapıyorum zaten ben ama Candaş'la yaptığımda çok ayrı kıymet oluyor tabii.
Bence de.
Yani yine söylüyorum, ben yaklaşık 1,5 gündür Candaş'la tatil yapıyorum tırnak içinde.
Ben de öyle.
Herhangi bir heyecanını, bir şeyini görmedim.
Abi huzur diye bir şey var abi.
Yani adam duruyor, bir muhabbeti de yok.
Abi huzur diye bir şey var.
Candaş'la.
Huzur yaşıyoruz biz ha.
Candaş'ın yanında huzurlu musun?
<laughs> Ya ne huzur abi?
Huzurluyum.
Huzurlu musun?
Koynuna şöyle
<laughs> Yine de.
Şöyle kafanı bazen omzuna koyup uzun uzun uzaklara baktın oldu mu?
omuzuna yaslanıp, evet kafamı koyup öyle bakıyoruz.
Candaş'ın omzuna mı kafayı? Anlamadım orayı ben.
Evet abi.
Hurşit Bey'in
Candaş, sen eskiden daha yoğun tatil heyecanının yaşandığı yerlere giderdin de yaş kemale erince mi Bozcaada'yı keşfettin?
Evet. Ben son 15 yıldır Bozcaada'ya geliyorum.
yalan söyleme, şurada 5 yıldır geliyorsun, 15 yılmış.
Bak arkada şahidi.
O senin zaten şıracının şahidi bozacı. Her akşam oradasın.
Tamam, İsmail
Hayır abi.
Nerede 15 yıl?
ondan daha eski gelmeni içine sindiremedi.
Hiç dinlemedim, kabul edemedim bunu.
Evet. Ben buraya
Peki niye buraya kadar geldiniz de Gökçeada'ya gitmediniz? Oranın neyi eksik?
bir şey söyleyeyim size.
Uzak.
Ne uzağı abi?
Görece olarak daha uzak abi
Gökçeada büyük büyük.
Abicim
Tamam 2 saat.
orası.
Gökçeada bir kere
Gökçeada büyük.
Bunların hafsalasının almadığı bir yer.
Yayık.
Hayır, Gökçeada'da şey kuramazlar.
Sabit bir mekanı yok, merkezi yok, merkezi yok.
Evet bravo.
Şey kuramazlar abi, hakimiyet kuramazlar. Çünkü oranın kendine göre şeyleri var.
Merkezi yok abi.
Burası küçük.
Biz hiç... Abi burada centilmen, hayır öyle değil.
Battı balığa çökelim, Madame Nietzsche'ye çökelim.
Bak burada bir de mülayim bir toplum var.
Candaş, bir şey soracağım sana. Senin bu Bozcaada'nın turistik olarak da tanınmasına katkın oldu mu?
yok.
Yani ben Candaş yüzünden geliyorum diyen bir kitle var mı?
Bilmiyorum. Varsa gelmesinler.
Gelmesin. Gökhan, sen bu Bozcaada'ya bir katkı sağladığına inanıyor musun?
Ben hiç katkı sağlamadım Bozcaada'ya.
İyi düşün.
Bozcaada'nın huzurundan yararlanıyorum. Bozcaada'nın bana katkısı oldu.
Bozcaada'yı huzurlu buluyorsun.
Evet, benim bir katkım olmamıştır.
Anladım.
Ya burası güzel bir yer. Yani sorunlu bir tarafı var ama giriyoruz.
Siz denize giriyor musunuz? Ha.
Ama zor oluyor.
Günde 2 defa.
Arabayla mı gitmek gerekiyor?
Yo, biz limanda giriyoruz hep. Ya da güzelse Pelagos'a gidiyoruz.
Ha. Pelagos. Bir gün bizi de götürsenize.
Abi götürdüm.
Ben tedavi amaçlı bir girmek istiyorum çünkü.
Bak geri vites programının fikri Pelagos'ta çıktı. Denizin dibindeyken sen İsmail buldu.
Evet.
Hatırlıyor musun?
İsmail'e bir telif doğacak. Neyse.
O gün de deniz pis soğuktu be.
İsmail.
Evet. Hep soğuk abi ya.
İsmail, sen partilemek sever misin?
Yok abi.
Ne seversin mesela tatilde?
Yani ben deniz kıyında uzun uzun yatayım. Dinleneyim.
Elimde telefon.
O kadar evet. Bir telefon falan bakayım.
Partileme senin tarzın değil yani.
Bana göre değil abi. Yok.
Partilemekten ne anlıyorsunuz abi? Köpüklü bir şey yok işte. Parti yani.
Abicim burada müzik saat 1'de bitiyor.
Kapanıyor zaten.
Ve bence doğru bir kararda.
Doğru.
Çünkü yani burada çok yakında yaşayan insanlar var falan.
Ayrıca burası kafa dinlenecek bir yer güya.
Ama şey de güzel tabii yani hani müzik isteyen, eğlenmek isteyen için de bir orantılı güzel bir zaman. Burası öyle çok eller havaya cuppa cuppa bir yer değil.
Evet.
Ama eğlenilecek bir yerde bu arada. Hani gelip emekli olmak zorunda değilsin buraya geldikçe.
Yani mesela Koray gibi gençlere tavsiye eder misin buraya gelmeyi? Yani Koray mesela istediğini bulur mu burada?
Diyorum ki herkes burada farkındaysa. Tabii buluyor.
Ha, istediğini bulur mu derken lezzet anlamında, hayatın zevki anlamında.
Buluyor, buluyor. Ben de onu söyledim abi.
Yoksa istediğini bulduğunu biz biliyoruz.
Ben de onu.
Ben yediğim önümde, yemediğim arkamda.
Kes oğlum burayı. <laughs>
Bu arada gerçekten burada çok İyi bir mutfak da var.
Evet.
Şimdi mesela Cenk'in dükkanını söylüyoruz. Battı Balığı, Yalova var.
Evet.
Aslan Tevfik var ya.
Cenk aynı zamanda bir aktör.
Evet.
Onu da söyleyelim.
Tabii. Tabii.
Aktörlüğü bıraktıktan sonra artık tutunamayacağını anlayınca lokantaya döndü.
Yukarıda şeyler de var.
Pavli var.
Vahit'in yeri falan.
Var var, tepede var.
Burada bayağı böyle hani iyi restoranlar var.
Evet.
Çok iyi tesisler var. İşte
Balık ağırlıklı mı daha çok?
tabii balık.
Hmm.
Balık ama yani
Yok abi, zeytinyağlı da var burada ya.
Meze de güzel. Meze de
Sadece balık
Yok yok, hayır hayır.
güzel.
yok ya.
Burada yani balık çıkıyor mu abi adada o manada?
balık çıkıyor tabii, niye çıkmasın?
Çıkmaz abi, Marmara'da balık bitti mesela.
Marmara ada değil çünkü.
Gökhan sen mesela hiçbir şey yapmadığın bir tatil var mı?
Var işte burası.
Hiçbir şey, böyle sıfır.
Yo senin şey de öyle abi.
Ama sen şimdi burada
Neresi?
Koça,
yürüyorsun, ediyorsun.
Aa, benim Asos var abi.
Ha, hiçbir şey yapmıyorsun burada.
Asos'a gidiyor.
Sivrice'ye gidiyoruz. En son 4. gün bir gidişimizde bizi mekanın sahibi dedi ki çocuklar bir yürüyün, bacaklarınız açılsın.
Evet, bu tatil değil işte.
Hani koltuktan kalkmadan ya o kadar.
Bu bir tatil değil. Bu
Valla biz abi çok yoğun çalışıyoruz. Yılın 11 ayı bayağı yoğun çalışıyoruz.
ne zaman?
Yılın bir ayı burada hiçbir şey yapmayarak geçiriyoruz. Tatil.
Ne güzel.
Duruyoruz böyle yani.
Peki bir ay burada kalıyorsunuz da bizi niye bir gün çağırıyorsunuz?
Abi
Niye demiyorsun abi 11'inde biz Temmuz'da yola çıkıyoruz, sen de gel.
Sen gelmiyorsun abi.
Peki şöyle bir şey düşünüyor.
sen peki mesela Bodrum Çeşmeci misin?
Hayır, hiçbir şeyciyim. Ben tatil sevmem.
Marmara Adası'na gidiyor.
Nasıl?
Tatilden nefret ederim.
Tabii sevmem.
Ben devamlı çalışmak isterim. Çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Bir şeyden mi kaçıyorsun acaba sen?
Nerede gördün? Nerede gördün abi?
Gerçeklerden kaçıyorum.
Beh bir koç musun be?
<laughs> Neden kaçıyorum?
Çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Abiciğim tatil yapacak kadar zengin değilim ben. Çalışmak zorundayım. Hayatımı devam ettirmek.
Ne kadar zenginsin abi? Yat alacak kadar mı?
Şöyle bir şey düşündüğün oluyor mu mesela?
Nasıl abi?
Ya 58 gündür Bozcaada'daydım.
Evet.
Halbuki ben bu 58 günü daha verimli geçirebilirdim. Bu yazı da böyle heba ettik dediğin oluyor mu mesela?
Ben burada çok... Ne mesela verimden kastın ne?
İşte onu sen söyleyeceksin. Yani şunu da yapabilirdim, şunu da yapabilirdim.
Ben ruhsal dinginlik,
İtalya'ya gidebilirdim, Rusya'ya, Moskova'ya gidebilirdim. Bir sürü şey yapabilirdim.
tamam, ruhsal dinginlik, sene içi performansa motivasyon, bunları burada alıyorum.
Evet.
Dolayısıyla bence verimli geçiyor zaten.
Başka bir alternatif aklına gelmiyor.
Artık çalışıyoruz da burada biz.
Evet. İnternet yok.
Yani günde böyle 2-3 saat en az bir mesaimiz var.
Bazen internet olmuyor.
Uzaktan çalışıyoruz.
Candaş sen?
Ne canım?
Canım mı? <laughs> Bu 58 günü heba ettik Bozcaada'da yahu.
Anlamadım.
Keşke başka bir performans çaksaydık dediğin oluyor mu?
Evet, buraya zaten heba etmeye geliyoruz abi biz. O heba etme çok iyi geliyor bize.
Öyle mi?
Evet, diyorum mesela hiçbir şey yapmama hali.
Yani bu arada hayatından 58 gün gitti.
Abi zaten sürekli gidiyor yani, bir 58'de böyle gitsin ne olacak?
Ama işte başka türlü mesela Alaska'ya da gidebilirdin.
Çok soğuk be abi.
Evet. İsmail sen hiç düşündün mü?
Ne abi?
Mesela 15 gün tatil yaptıktan sonra ulan başka bir yerde de bu 15 günü değerlendir.
Evet, son mesela en son Bodrum'a gittim. Keşke Karadağ'a gitseydim diye düşünüyorum.
Evet. Karadağ'a da gidersin.
İsmail yurt dışı gezileri.
<clears throat> Karadağ abi, Karadağ deyince millete tuhaf geliyor ama Karadağ'ın tek zor tarafı bilet bulamamak.
Evet.
Yoksa Karadağ'la Bodrum aşağı yukarı belki Karadağ daha bile ucuz olabilir yani.
Evet. Bir de bir sonraki programda demek ki gideceği yer belli oldu.
Tabii.
Karadağ'a gidecek.
Tabii.
Peki Koray sana sorayım.
Lütfen abi.
Sen Candaş abiyle 58 günü heba ettik. Patronun gözü önünde bir tatil geçti gitti.
Heba etmedik.
Keşke onun yerine Abant'a gitseydim dedin mi mesela?
Abant'a kesinlikle gideyim demem de. Biz burada zaten yeterince eğleniyoruz.
Evet, siz adeta böyle etle tırnak gibi olmuşsunuz.
Sen kıskanıyor musun abi?
Birbirinizden ayrılamıyorsunuz.
O gibi <laughs> dönüyor yani.
Evet. Sen kıskanıyor musun acaba abi?
Evet, kıskanıyorum. Beni de alın aranıza. Yani ben evde oturuyorum.
Almanya'da bizi kıskanıyor.
Benim en merak ettiğim şey ne biliyor musun?
Ne?
Benim hiç hayatta yani öyle bir şeyim olmaz.
Evet.
Zannetmiyorum olacağını. Mesela teknesi olan insan tatili nasıl bir şey çok merak ediyorum. Biz mesela tekneye gittiğimiz zaman kiralıyoruz topluca.
Güzel.
2 gün, 3 gün gidip dönüyoruz. Mesela sizin gibiler mesela aylarca kalabiliyor ya teknede.
Evet.
O nasıl bir his?
Yo, aylarca nasıl kalacaksın abi?
Onu bize anlatsana.
İş güç var hem bir de mazot bilmem ne, marina.
<laughs> Mazot mu?
Yani bir sürü şey var.
Park parası.
Abi tekne işi bana göre 3 gündür yani. Onun için almaya gerek yok. Kiralanabilir. 3 günden sonra bir de yani şimdi bir dönüyorsun Koray. Bir dönüyorsun İsmail.
Ne var abi?
Yani yine hep aynı adam, aynı adam. Onun için çok renkli değil. Çok büyük olması lazım.
Teknen olacaksa bizim bir arkadaşımız var mesela.
160 metre falan.
Emin'in teknesi var.
Evet.
Teknen rahat olacak abi. Konforlu olacak. Mesela Emin'in teknesinde böyle kazık yutmuş gibi duruyorsun. Abi hiçbir yerde yatay duramıyorsun. Hep diksin.
Niye?
Yelken abi.
He.
Çok rahat.
Ufak yelken.
O kadar para veriyorsun.
Gitmeyin abi, çocuk sizi ısrar, Allah aşkına gelin mi diyor.
Ben gitmem. Ben gitmiyorum.
Yani hem adamın etinden sütünden faydalı bir de arkasından laf söylüyorsun.
Tekne şeyin teknesi abi. O var ya böyle 6,5 kilometre falan tekne.
Katamaran olacak, katamaran. Katamaran olacak.
Ha işte o.
Katamaran olursa güzel olur.
Katamaranın rahatlığı var.
Ha?
Katamaran değil. Hayır,
Gulet.
Motor yat.
zengin teknesi. Ha, motor yat.
<laughs> Böyle mi?
Motor yat o kadar kötü bir şey ki hiç tavsiye etmem.
Soru cevapla mı buldun?
Zengin teknesi.
Zengin teknesi abi.
Hiç tavsiye etmem. Yok abi, çok hiç güzel bir şey değil.
Teknem var diyor.
Motor yat çok tehlikeli bir şey abi. Dın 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 ya arkada nereye tutunacağını şaşırıyorsun. Kötü bir şey. Motor yata gerek yok. Hem de pahalı. Hepimiz paralarımızı birleştirelim, bir tane katamaran alalım. Ben helalinden bir miktar veririm yani.
Miktar ne kadarını verirsin?
Söylemeyeyim şimdi o rakamı sonra.
Katamaran hangisiydi abi?
Ortası boş olan.
İki tane olan.
Ha, ortası boş olan.
İki tane şey var ya.
Ha.
İki gövde.
Ortası boş.
Abi o da nasıl bir para ya?
Ucuzu da var.
Mantıklı mı abi?
Biz ikinci el alacağız zaten.
Onun sahibi olmak mantıklı mı?
Saçma.
Kiralamak daha iyi ya.
Oğlum onu kiralamazlar.
Abi bu adamlar için olabilir.
Katamaranı olan kiralar mı ya?
Senenin 365 günü denizde olabiliriz yani.
Bir şey soracağım.
Denizde çalışıyoruz abi dersin.
Katamaranı olan arkadaşın var mı abi senin?
Olacak da olamadı.
Nasıl?
Vazgeçti, kaparayı yaktı.
Ha, son gün.
Ha.
Kaporası ne kadar abi onun?
Epey bir şey. Rakam vermek istemiyorum şu anda.
Katamaranı kapora mı veriliyor?
Ben bunu alıyorum demek için kapora veriyorsun ya bir şey için. Herhangi bir şey için de kapora verilir.
Nasıl bir para ya?
Mesela battı valla 10 bin lira yatırıyorsun. Ben geleceğim, yiyeceğim, içeceğim. Hesap alma benden çocukların yanında diyorsun ya. Benim her zaman sevdiğim tatil sabit tatildir. En güzelidir. Bir yere gidersin, otağını kurarsın, 35 gün kalırsın. Böylece dinlenmiş olursun. Fazla gezme imkanı da olmayan bir yer olursa çok daha güzel olur.
Hiç karavan tatili yaptın mı abi?
Yaptım.
Nasıl?
Bir gün.
Çok zor abi ya.
Baktım ki olmuyor, geri verdim.
Evet.
Her şey çok zor.
Minibüs tipi bir şeydi.
Evet, biz geçen gittik.
Evet. Nasıl da?
İki gün çok güzel geçti.
Evet.
Sevcan'la beraber gittik. Üçüncü gün valla ilk şeye gittik.
Nereye gittiniz?
İznik'e gittik. Orası harikaydı.
Sen mi kullanıyordun?
Evet.
İkinci Cunda'ya gittik ikinci gün. Cunda'daki yer bizi olmadı. Olmadı yani, orayı sevmedik.
İznik harikaydı derken karavan parkı mı harikaydı yani?
Karavan park harikaydı yani. Tam gölün kenarı falan yıkılıyordu orada.
Evet, Karavan Shop.
Ama orada o konfor falan başka abi.
Teşekkür ederiz Gökhan'cığım. En sevdiğim tatil türü hangisi biliyor musun?
Hiç konuşulmuyor.
Uzaklara gitmek. Böyle küçük bir metrekarede günde 4 adım, 5 adım, 15 adımla ben dayanamam. Keşke imkan olsa Everest'e çıksam.
En uzak nereye gitti? En uzak nereye gitti?
Everest'e çıksam. Tatile mi? New York'a. Tokyo'ya gittim, en uzak. En güzel tatil sabit tatildi. Siz bu arkadaşlara bakmayın. Bu arkadaşlar belli bir bütçelere sahip arkadaşlar olduğu için. Yani tatil için harcadıkları, kendilerine ayırdıkları bütçe kafa grup olarak 250 bin lira. 250 bin lirayla ne kadar kalabiliyorsa kalıyorlar. Halbuki bu daha değişik, uzaklara gidilebilir. Trenle mesela Orient Express trenine binersin, gidersin. Fransa'ya gidersin. Alplere gidebilirsin.
Sen o zaman bir yazlık almak ya da bir tatil yerinde ev alma fikrine karşısın.
Tren beni çok yoruyor ya.
Hayır, tamamen karşıyım. Çünkü o seni
Ama o zaman senin niye yazlık da sen yazlık fikrine karşısın ya.
karşıyım.
Yazlığın var.
Gitmiyorum.
Ha ben onu sordum meraktan.
Ha, gitmiyorum, evet.
Ha niye gitmiyorsun?
Sevmiyorum işte. Sabit bir şey sevmiyorum.
Niye aldın o zaman?
Ben devamlı hareketli olmam lazım.
Hiperaktifsin sen abi bence.
Evet, hiperaktifim.
Belli oluyor zaten.
Ya bu arada kimle konuşsam herkes hiperaktif ha.
Evet ya.
Böyle bir hava var herkes.
Asla hiperaktif olmayın.
Şey gibi bu.
Hiperaktifliği bırakalım. Bakın gel bir karar alalım toplum olarak. Hiperaktifliği bırakalım. Dingin bir hayat yaşayalım ve uyuyalım.
Ya abicim adam su aygırı gibi yaşıyor.
Bol bol uyuyalım.
Yani yerinden kıpırdamıyor. Soruyorsun ya bende hiperaktiflik var. İlaç kullandım falan.
O sensin ya. Geçen günkü programda demedi mi ben bir günde sadece 4 adım attım diye.
Bende hiperaktif. Abicim bende hiç hiperaktiflik yok.
Çişe bile gitmemişsin.
Tam tersine sabit biriyim ben.
9 dedi bu arada.
Bırak orada durayım ben yani.
Sabitlikten ben kendi adıma söylüyorum, nefret ederim. Ben devamlı gezmem lazım. Kumda bile yatamam. Programın başında kumda yatarım dedim ama tabii ki yalandı. Kumda yatmaktan nefret ederim, denize girmekten de nefret ederim.
Ben bir de şeye bayılıyorum.
Ben gezmek isterim.
Güzel.
Şerpa beni alsın, Everest'e çıkarsın. Mesela safari. Safari'ye gitmek isterim.
Ben hiç istemem abi.
Aslan böyle üstüne doğru koşsa, sen kafesin içinde böyle <laughs> gözyaşlarına boğulsan korkudan.
Habire stres ya.
Güzel olmaz mı?
Abi maymun çiçeği var ya.
Koray da seni çekse böyle. Bana kalırsa en güzel seyahat gerçekten fazla hareket etmeden şöyle dinginliktir abi. Şimdi mesela şuraya gitsen sahile, banka otursan, oturayım dedim özel mülklü girilmez yazıyordu şurada. Yani öyle şeyler yapmamak lazım. Sahilleri halka açalım. Bir oturuyor iki çekirdek çitletelim dedik.
Abi ben bu yazdan çok keyif aldım.
<laughs> Yani gülüyorum çünkü keyif almayacak bir durumda yok. Sabahtan akşama kadar arkadaşlarınla Bozcaada'da keyif yaptın.
Abi onunla ne alakası var? İki kelam etsek konu Bozcaada'ya geliyor. Yeter artık bırak. <laughs> Evet ama bununla alakası yok.
Şu anda da Bozcaada'dayız. Evet. Neyle alakası var?
Şununla alakası var. Bu yaz önce Euro 2024'le başladı.
Evet.
Mis gibi bir araya geldik, oturduk, maç izledik, keyifle eğlendik. Sonra olimpiyatlar başladı. Şimdi paralimpik olimpiyatları başlıyor abi.
Koray, Koray. Evet.
28 Ağustos 8 Eylül arasında Milli sporcularımız da katıldığı inanılmaz bir turnuva olması bekleniyor. Şimdi 15 branşta 94 sporcuyla katılıyoruz. Bir öncekinde de bir hayli başarılıydı milli sporcularımız. Bu sefer de çok başarılı ve böyle madalyalarla döneceğini bekliyoruz.
Evet Koraycığım, benim de takip ettiğim bir şey. Ben hem olimpiyatları takip ettim hem de bundan sonra senin söylediğin paralimpik olimpiyatlarını da takip ediyorum.
Hı hı.
Türkiye milli paralimpik takımını da Ülker destekliyor biliyorsun. Onların desteği de çok önemli bu konuda. Böyle büyük şirketlerin milli takımları bu boyutta desteklemesi hem başarıya giden yolda daha teşvik edici bir şey oluyor arkadaşlarımızı. Teşekkür ederiz kendilerine.
Ya bir de bu sene masa tenisinde, atletizmde, okçulukta gerçekten altın madalya bekliyor paralimpik sporcularımız.
Evet.
O yüzden bir hayli heyecanlı bir ekip var o tarafta.
Tabii. Merakla bekliyorum bu performansları. Ülker'in desteği de onların için büyük bir motivasyon kaynağı Koraycığım.
Evet.
Bir destek almak, bu konuda destek almak çok önemli. Yani büyük bir şirketin sporcularımızın yanında olmasını ve sporcularımızın bunu bilmesi harika bir şey.
Ülkenin bu desteğini ben de biliyorum abi. Birkaç yerde de karşıma çıkmıştı.
Evet.
Umarım sporcularımız gerçekten altın madalyayla oradan dönebilirler.
İnşallah.
Ve biz de onlarla gerçekten gururlanırız.
İnşallah. Sadece altın demeyelim. Gümüş, bronz da başarıdır.
Hepsi olur abi.
Madalyayla dönsünler abi.
Madalyayla dönmelerini bekliyoruz kendilerinden.
Evet.
İnşallah çok başarılı olurlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugün çok ilginç bir konuyla beraberdik. Bozcaada stüdyolarından sizlere seslendik. Bir daha da buraya bizi almayacaklarına eminim. Millet gözümüzün içine bakıyor. Gidin de dükkanı açalım diye. Ama olsun, bu da böyle bir program oldu. Kendinize iyi bakın. Kafa TV'de kalın. Hoşça kalın.